Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ASTOR Enerji hissemizle beraberiz. 121 noktasından kapanış almış bulunmakta. Şimdi arkadaşlar grafikler biraz farklı gösteriyor fakat şöyle içi boş mumlar ama farklı bir şeye geçecektim ya. Neyse, mum grafiklerde dursun, biz yolumuza devam edelim. Ya bugün BIST'in de geri çekilmesiyle beraber Astor'da bir nevi geri çekilmiş. Şimdi arkadaşlar burada iki tane muma baktığımızda günlük muma buradan destek aldığını görebiliyoruz. Hafif ihlaller var fakat toplayışını iyi yapmış arkadaşlar. Yani bu desteğe baktığımızda 119.8 yani 20 günlük hareketli ortalamadan bir destek alma çabasına girmiş. Eğer ki buranın altından kapanış yapıyorsa sonraki bakacağımız destek 114.6 ve aşağıda gelen 100 günlük hareketli ortalama 111.5 falan gözüküyor. Her ihtimale karşı bu destekleri bulundurun göz önünde. Direnç hattı olarak ise arkadaşlar şöyle 124'ler ve yaklaşık olarak şu mumun fitilini de alırsak 128.7'ler de direnç olarak karşımıza çıkmakta. Keza dün şöyle 127 noktasına kadar bir hatta güzel bir tepki yaşamış gözüküyor. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.